Osmanlı'da millet-i sadıka olarak nitelendirilen Ermeniler, gerileme döneminde emperyalist devletlerin kışkırtmasıyla Osmanlı Devleti'nden kopacakları topraklar üzerinde bağımsız bir Ermenistan kurma hayaline kapılmışlardır. Dünya Harbi döneminde Osmanlı Devleti 8 ayrı cephede savaşırken Ermenilerin çıkardığı isyanlar devleti zayıf düşürmüştür. Osmanlı orduları bir yandan bu cephelerde savaşırken diğer yandan cephe gerisine de asayiş için kuvvet ayırmak zorunda kalmıştır. Ermenilerin ihanet ve katliamlarını sürdürmeleri üzerine Osmanlı Devleti 27 Mayıs 1915'te Ermenilerden isyan edenlerin ve çete kurarak sivil halkı katledenlerin bulundukları bölgelerden çıkarılarak Osmanlı Devleti toprakları içerisinde yer alan ancak savaş bölgesinden uzakta olan Şam ve Musul gibi vilayetlere nakledilmelerini kararlaştırmıştır. Bu olayların sonucunda tarihi bir yalan olan Ermeni iddiaları bugün de ortaya atılan sahte bilgi ve belgelerle bir siyaset malzemesi haline getirilmektedir. Ermenilerin soykırım iddialarını kanıtlayabilmeleri için sıkça başvurdukları yöntemlerden biri de sahte belge ve resim üretimidir. Ermenilerin bu konudaki ilk icraatları ABD'nin İstanbul Büyükelçisi Henry Morgenthau'nun tercümanı Arşak Şimavonyan ile katibi Agop Andonyan tarafından gerçekleştirilmiştir. Bu ikili hayal mahsulü olayları olmuş gibi göstererek bir takım düzmece raporlar kaleme alarak Büyükelçiye verirler. Görev süresinde karayoluyla İstanbul'un dışına bile çıkmayan ve meydana gelen olayları bu iki Ermeninin verdiği raporlarla izleyen Morgenthau, Ermeni tercümanının ve katibinin yazdığı Anadolu Ermenilerine ilişkin düzmece raporları ABD Dışişleri'ne gönderir. Daha sonra bu raporlar Ambassador Morgenthau's Story, Büyükelçi Morgenthau'nun Öyküsü adıyla basılmış ve Ermeniler tarafından soykırım delili olarak kullanılmaya başlanmıştır. Kitap esasen Morgenthau tarafından değil, 15.000 dolar karşılığında Barton Hendrick tarafından kaleme alınmıştır. Kitapta yazılanlar ile Morgenthau'nun kendi tuttuğu günlük hatıra defteri karşılaştırılınca kitapta yer alan saptırmalar ve sahtecilik açıkça ortaya çıkmaktadır.
Heath Lowry kitapta yer alan bilgilerin gerçekleri nasıl saptırdığını The Story Behind Ambassador Morgenthau's Story, Büyükelçi Morgenthau'nun hikayesinin perde arkası adlı kitabında detaylı olarak anlatmaktadır.
Sahteciliğin bir diğer örneği,
Halep'te yaşadığı iddia edilen Naim Bey adlı bir Türk memurunun sözde hatıralarına dayanarak Aram Andonyan tarafından kaleme alınan Naim Bey'in Hatıraları adlı kitaptır. Kitapta Talat Paşa'ya ait olduğu iddia edilen telgrafların tamamının sahte olduğu ortaya çıkmıştır. Belgelerde yer alan ve Halep Valisi Mustafa Abdülhalik Bey'e ait olduğu iddia edilen imzanın sahte olmasının yanı sıra o tarihte Halep Valisi Mustafa Abdülhalik Bey değil, Bekir Sami Bey validir. Ermeniler tarafından üretilen belge, miladi ve Rumi takvim farkına dikkat edilmeden üretildiğinden belgedeki tarih ve sayı Osmanlı arşiv sistemindeki numaralandırma sistemine uymamaktadır. Örneğin belgede yer alan tarihe göre 502'den sonra numara alması gereken bir belgeye 1181 sıra numarası verilmiştir. Verilen sıra numarasında ise Sina Çölü'nde artezyen kuyusu açılması ile ilgili gerçek belge bulunmaktadır. Ayrıca Osmanlı Devleti'nin yazışmalarında resmi antetli kağıt kullanıldığı halde Andonyan belgeleri normal kağıda yazılmıştır ve o dönemde Halep vilayetinde Naim Bey adlı bir Türk memurunun yaşadığına dair kayda rastlanmamıştır. Diğer yandan Ermeniler tarafından üretilen bu belgelerde kullanılan Türkçe, dil ve gramer bakımından bozuktur ve Osmanlı yetkililerinin kullanması mümkün olmayan ifadelerle doludur. Atatürk'e ait olmayan sözleri Atatürk'ün sözleriymiş gibi sunan Ermeniler, 2005 yılında Atatürk üzerinden bir sahteciliğe daha imza atmıştır. Kaliforniya Eyaleti Los Angeles Üniversitesi'nde soykırım konulu bir panel düzenleyen ABD Ermenileri, konferans posterinde Atatürk'ün bir cesedin önünde poz verirken gösteren bir resim sergilemiştir. Mustafa Kemal Atatürk'ün eşi Latife Hanım'a gönderdiği orijinal kartpostal üzerinde Atatürk'ün ayakları önünde köpek yavruları resimden çıkarılarak köpeklerin yerine bir çocuk cesedi fotoğrafı yerleştirilmek suretiyle Atatürk soykırımcı olarak gösterilmeye çalışılmıştır. Ermenilerin fotoğraflar üzerinde sahte resim üretmelerine bir diğer örnekte Oxford Üniversitesi'nce 2005 yılında basılan Donald Bloxham'ın The Great Game of the Genocide, Imperialism, Nationalism and the Destruction of the Ottoman Armenians, Büyük Soykırım Oyunu, Milliyetçilik ve Osmanlı Ermenilerin Yok Edilişi adlı kitabında yer almıştır.
Erivan'daki Soykırım Müzesi'nde de sergilenen ve Lazar Mkhitaryan koleksiyonuna ait olduğu belirtilen bu fotoğrafın altında Türk resmi görevlisi açlıktan ölmek üzere olan Ermeni çocuklara ekmek göstererek alay ediyor ifadesi yer almaktadır. Bilkent Üniversitesi Siyaset Bölümünde ders veren Avustralyalı tarihçi Profesör Doktor Jeremy Salt, fotoğrafta Osmanlı memuru olarak sunulan kişinin o dönemde kullanılan yakasız gömlek ve fes yerine ceket giyip kravat takmasından ve fotoğrafta yer alan kişilerin vücut azalarının orantısızlığından şüphelenerek fotoğrafı bir laboratuvarda uzmanlara inceletmiştir. Fotoğraf laboratuvarında fotoğrafın pikselleri 2400 kez büyütülünce fotoğrafın birçok yerden alınmış parçaların birleştirilmesiyle oluştuğu ve fotoğrafın sahte olduğu uzmanlar tarafından tespit edilmiştir. Ermeniler sahte resim montaj faaliyetlerini basılı kitaplar üzerinden de sürdürmektedir. Resimlerde gösterilen Der Völkermord an den Armeniern vor Gericht, Ermeni Kıyımı Mahkeme Önünde adlı kitapta kullanılan ve üst üste yığılmış kuru kafalardan oluşan resmin sol üst köşesinde Talat Paşa'nın resmi kullanılarak bu masum insanları Talat Paşa katletti imajı verilmeye çalışılmaktadır. Kitabın iç kapağının arka sayfasında ise kitabın üzerindeki fotoğrafın 1916-1917 yıllarında Batı Anadolu'daki kuru kafalar piramitlerini yani Türk barbarlığını gösterdiğinden hiç kuşku duyulmaz ifadesi yazılıdır. Oysa resmin Ermenilerle hiçbir ilgisi yoktur. Halen Moskova'da Tretyakov Devlet Galerisi'nde sergilenmekte olan resim Rus ressam Vasily Vasilyevich Vereshchagin'in 1871 yılında yaptığı Savaşın Tanrılaştırılması adını verdiği tablosudur. Ve tablo Ermeni göçünden 44 sene önce yapılmıştır. Aynı montaj resim Tessa Hoffman tarafından hazırlanan Talat Paşa ile ilgili mahkeme tutanaklarının yer aldığı Der Prozess Talat Paşa adlı kitapta da kullanılmıştır. Yani Ermeniler tarafından üretilen sahte belge ve resimleri, belgelerin sahte olup olmadığını araştırmadan ya da bilerek Ermeni tezlerine destek olanlar da kullanmaktadır. Belirttiğimiz belgelerle ortaya konulan bütün bu bilgiler sonucunda Birinci Dünya Savaşı yılları ve sonrasında zorunlu göç sırasında hayatını kaybeden Ermenilerden çok daha fazla sayıda Türk'ün ve Müslümanın savaş, göçler ve Ermeni katliamları nedeniyle hayatını kaybettiği ortaya çıkmaktadır. Ancak mağdur edebiyatı yapmakta oldukça başarılı olan Ermeniler, Birinci Dünya Savaşı'ndaki kayıplarını her yıl arttırmakta, Ermeni iddiaları konusunda parlamentolarında karar alan ülkeler de Ermeni rakamlarını esas almaktadır. Tarihi gerçeklerin devamı ve deşifre edilmesi için kanalımıza abone olmayı unutmayınız.